Sinüzit, sinüs adı verilen boşlukların, burun ve gözlerin arka kısmında bulunan hava dolu boşluklar, enfekte olması sonucu ortaya çıkan bir durumdur. Bu durum genellikle viral veya bakteriyel enfeksiyonlar, alerjiler veya başka türden tıkanıklıklar sonucunda ortaya çıkar. Sinüzit, genellikle burun tıkanıklığı, yüz ağrısı veya basınç hissi, baş ağrısı, burun akıntısı, öksürük, boğaz ağrısı, yorgunluk ve halsizlik gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Kronik sinüzit durumunda, semptomlar haftalarca veya aylarca sürebilir. Sinüzit tedavisi, semptomların şiddetine, süresine ve enfeksiyonun tipine bağlı olarak değişebilir. Doktorlar genellikle semptomları hafifletmek ve enfeksiyonu tedavi etmek için antibiyotikler, dekonjestanlar, burun spreyleri veya diğer ilaçlar önerebilirler. Ağrıyı hafifletmek için sıcak buhar inhalasyonu, nemlendirici kullanımı ve dinlenme gibi evde uygulanabilecek yöntemler de bulunmaktadır. Tedavi edilmeyen veya uzun süren sinüzit durumları ciddi sorunlara yol açabilir, bu nedenle semptomlar hissedildiğinde bir doktora danışmak önemlidir.